Sağ olun.
Size bir konuşsaydık.
Tabii tabii.
Sizi bulmuşken.
Ne var ne yok?
Vallahi iyi işte. Geziyorum, dolaşıyorum. Birazcık bugün tatil depo günüm. Biraz dolanayım dedim Nişantaşı'nda.
Alışveriş.
Alışveriş yapmıyorum, yok yeter artık.
Var mı yeni bir şey? Neler yapıyoruz?
Dizi çekimlerimiz var işte, yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Bir gün boşluk olunca da şöyle bir nefes alayım dedim. Sizi çok şaşırdım bu arada. Ne konuştum da bilmiyorum.
Genelde yani ünlüler yani pek makyajsız çıkmaz. Sokağa veyahut da Nişantaşı gibi siz makyajlı ve doğal görüyoruz sizi.
<laughs> Normalde de aslında gerçekten hiç sevmiyorum makyajı. Sette de yapılırken böyle yüzümde çamur varmış gibi hissediyorum ama tabii makyaj çok sevdiğim bir şey olmasa da mecbur yapıyoruz bazen. Tatil günlerimde de işte nefes alsın yüzüm diye yapmıyorum.
Geçen yapılan bir ankette yıldızlar arasında siz de vardınız. Nasıl duygu, neler düşünüyorsunuz bu konu?
Çok yani gururlandırıyor beni. Çok mutlu oluyorum böyle şeyler. Enerjimi yükseltiyor.
Diziden mi?
Bir anda pat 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 geliyor bu arada. Yanlış bir şey söylemeyeyim diye de duruyorum.
Yok yok yok. Ha, yok. Biraz diziden bahsedelim.
Dizi çok güzel gidiyor. Çok şükür çok güzel gidiyor her şey. Ekip arkadaşlarımız olsun, oyuncu arkadaşlarımız olsun. Hepsini çok seviyorum. Çok şükür ediyorum yani bugünlere.
Evet. Beyefendi eşiniz?
Ay yok, eşim değil.
Ha, ha eşinizin abisi.
Eşimin abisi. Eşim şimdi ayrıldı.
İşte hiç
Çekseydik onu da.
O gitti.
tatil yapmadınız mı? Bronzlaşmamışsınız hiç böyle güneşe.
Tatil yaptım aslında ama 2 gün falan yaptım. Öyle çok yapmadım. Güneşe de çok çıkmadım. Hani devamlılığımız var yanmayayım diye.
Evet. Ha, ekranda olmaktan dolayı mı?
Evet, devamlılık sonuçta. Hani renk değişimi olmasın, patlamayalım.
Tamam. Peki teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Çok tatlısınız.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Fotoğraf alalım.